Selçuk. Oğlum uyumadın mı sen hala?
Anne bir rahat bırak artık ya. Bir karışma artık bana.
Şşş, yavaş, duyacaklar şimdi.
Neyi duyacaklar? Ne diyorum da ben neyi duyacaklar? Bizim adama ses çıkarabildiğimiz mi var? Ha? Adam herkesin önünde beni yerin dibine soktu. Bir Zeynep kadar olamadık arkadaş ya.
Dayın oğlum o senin. Atandır, büyüğündür.
Ya bırak anne. Olmaz olsun öyle dayı. Hep senin yüzünden ama biliyorsun değil mi? Sen getirdin, aldın getirdin beni buraya. Sığıntı gibi yaşıyoruz burada.
Olur mu öyle şey canım? Burası bizim evimiz.
Bura bizim evimiz mi? Bura bizim evimiz mi? Bura dayımın evi. Ben de onun emir eriyim senin sayende.
Hiç de bile değil. Sen onun sağ kolusun. Sen olmasan işler yürür mü?
Yürümez. Yürümez de kim bunun farkında acaba?
Az sabret annem, az sabret.
Neye sabredeceğim ben anne? Neye sabredeceğim? Ben adamı ağzımla kuş tutsam yaranamıyorum. Varsa yoksa beyzadesi. Adam dünyanın öbür tarafında keyifler keka yaşıyor. Biz burada ezildikçe eziliyoruz ya. Benim sıtkım sıyrıldı artık. Yeter.
Oğlum, kuzum, Selçuk'um.
Benim de gururum, bir haysiyetim var. Yeter artık ya. Yeter ya.
Sus oğlum, sus. Duyacaklar şimdi, gözünü seveyim, sus.
Bıktım vallahi. Hepinizden bıktım. Bıktım.
Ay rezalet. Resmen rezalet. Ya ben Zeynep denen o kıza mı cinleneyim yoksa Gökhan'a mı kızayım bilemedim vallahi.
Yat artık Sevinç Hanım.
Ne yapayım bey? Ne yapayım? Ben sana dertlenmeyeceğim. Kime dertleneceğim? Ne olacak bu Gökhan'la Banu'nun hali? Hayır ben anlamıyorum ki bir insan daha ne ister? Banu gül gibi kız. Bir Gökhan diyor ağzından bin Gökhan çıkıyor. Annesinin yanında rezil etti. Kenara koyuverdi.
Yeter yahu yeter!
Yo bir şey yapmamız lazım bey. Zeynep bu çiftliğe geldiğinden beri çocuğun huyu suyu değişti. Yahu Gökhan sana karşı çıkacak çocuk mu Allah aşkına? Yarından tezi yok. O kız bu çiftlikten...
Yahu neyi ne zaman yapacağımı senden mi öğreneceğim?
Yok. Ben öyle demek istemedim bey.
Ya ne demek istedin?
Yani ben eminim o kıza layığıyla cezasını vereceksin. Ama Gökhan'la Banu ne olacak? Hayır bir de sen kadınla ortak oldun ya şimdi. Ben o yüzden şey ettim.
Etme. Sen hiçbir şey yapma Sevinç Hanım. Bir huzur ver, uyuyalım.
Peki. Sanki huzur kaldı da. Abla, Gökhan'ı gördün mü?
Ama Sevinç nereden bileyim ben Gökhan nerede? Görmedim.
Kimin bu? Kim vardı? Kimin o bardak?
Selçuk'un.
Oldu. Yani şimdi kumarı bitti, içkisi mi başladı?
Bana bak gelin hanım. Çatacak birini arıyorsan Gökhan'ı bul. Benim oğluma bulaşma.
Ay yok abla öyle deme. Yani ben sinirden ne dediğimi biliyor muyum? Bugün çok kötü oldu ya. Ya tam evlenecekler derken.
Vallahi hepimiz şok olduk. Ben de şok oldum. Ama sana bir şey diyeyim mi? O Rezzan Hanım bu saatten sonra asla size kızını vermez.
Ay abla deme öyle.
Bitti bu iş kızım, bitti. Zorla güzellik olmaz. Vallahi ben de çok üzüldüm ama yapacak bir şey yok.
Yok abla öyle değil. Benim adım Sevinç'se ben bu olayı bir şekilde çözer, mutlaka tatlıya bağlarım.
İnşallah, inşallah.
Ne oldu benim Melisa çayım?
Anne affedersin ya.
Bırak, bırak, bırak. İstemiyorum. Zaten şu saatten sonra beni hiçbir şey sakinleştiremez.
Anneciğim lütfen bir otur konuşalım.
Yol boyu ne konuştuk kızım biz? Bu iş bitti. Bir daha Gökhan lafı duymak istemiyorum.
Anne ama bir dinle. Ya müsaade etmiyorsun ki anlatayım. Tamam. Tamam benim suçum. Kendi kendime bir iş yaptım. Elime yüzüme bulaştırdım. Gökhan'la konuşmadan etmeden. Herkesi de heveslendirdim tabii.
Sonuca bakacaksın Banucuğum, sonuca. Gökhan Bey evlenmeye niyeti olmadığını açık açık söyledi.
Annesi öyle demiyor ama.
Ne diyor peki?
Sydney'e ziyarete gittiğinden beri seni dilinden düşürmüyor diyor.
<laughs> Dilinden düşürmediği hali buysa. Oyuncak değilsin kızım sen. Senin soyadın Demircan. Kendine gel.
Anne, ben Gökhan'ı seviyorum. Ya aşık oldum diyorum, anlamıyor musun?
Banu, senin hiç gururun yok mu kızım?
Anne, aşkta gurur mu olur? Tabii sen hiç aşık olmadığın için bilemezsin. Zaten hayattaki her şey senin için bir çeşit iş görüşmesi değil mi? Ama unutma anne. Ben sen değilim.
Sen de benim gibisin. Korktun mu?
Niye korkayım ki?
Hala biraz öfkelisin sanırım.
Bundan sonra babanın bize bunları yaşatmasına izin vermeyeceğim.
Haklısın. Burada yaşadıkların...
Burada yaşadığım hiçbir şeyi ömrümün sonuna kadar unutmam. Babam bu durumda olmasa bir dakika bile durmam burada. Gideceğiz buradan.
Nereye?
Nereye olursa olsun. Yeter ki buradan uzak olsun.
Ne diyeceğimi bilmiyorum Zeynep. Keşke sana gitme diyebilseydim.
Babamın yerine senden özür dilemek biraz manasız olur ama...
Biliyor musun babana hiç benzemiyorsun.
Yine de onun oğluyum.
Doğru. Sen de bir başatsın.
Evet, suçlu benim. Ama yapacak bir şey yok.
Neyse boş ver, geçti artık.
Ne zaman?
Ne zaman?
Ne zaman gidiyorsun?
Babam biraz toparlansın. O zamana kadar buradayım mecburen.
Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin Zeynep.
Geç oldu. Gökhan. Geceni de mahvettim.
Sen şimdi benden özür mü diledin?
Yok yani ben kendi içimde haklıydım da. Sonuçta sizin için özel bir geceydi. Yani nişanlının annesi falan.
Hayır. Banu benim nişanlım değil.
Öyle mi? Ben öyle bilmiyordum.
Yok. Yani öyle bir şey yok.
Ama öyle söylemiyorlar.
Ne söylerlerse söylesinler. Sen bunları kafana takma Zeynep.
Ben ne kafama takacağım canım? Bana ne?
Tamam Zeynep.
İyi geceler.
İyi geceler.